Raporlar kısmına gelecek olursak bizlerin sizlere sunduğu sabit eğitim raporları tabii ki sistem içerisinde var. İşte eğitim tamamlama, program tamamlama, sınav detay raporu, anket detay raporu ve canlı etkinlik raporu gibi. Ama bununla birlikte bazı işte giriş çıkış raporu, şu an sistem üzerindeki online kişileri görmek için sağladığımız bir rapor bulunabilir. Kullanıcıların listesi tabii ki çok hızlı bir şekilde sistemden çekilebilir. Burada farklı olarak biz ne sunuyoruz sizlere? Aslında siz kendi ihtiyacınız olan raporu analitik detay raporu üzerinden ekleyebiliyorsunuz. Yani ben buradan gelip sistem üzerindeki tümünü seç dediğimde sistem üzerinde 32 eğitim var. Bu 32 eğitimde 113 çoğul kullanıcıya atanmış şekilde olarak görebilirim. Yine sistem üzerindeki tüm sütunlar dahilinde, yani database'de tuttuğum tüm sütunları bu raporda birleştirip kendiniz için daha dinamik bir rapor oluşturabiliyorsunuz.